Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine taktik videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Biraz yorgun argın olduğum için kusura bakmayın, kamerayı açmadım bu sefer. Arkadaşlar şimdi serimize devam ediyoruz. 4-3-3 taktiği istemiştiniz. Aslında 4-3-3 özel taktiğini hafta sonunda sakladım. Şimdi bir güzel bir taktik daha var 4-3-3. Bunu da üzerinde bayağı çalıştım. Gayet etkili arkadaşlar. Bunu da sizlere sunmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar hepinizin bildiği üzerine YouTube kanalımda katıl seçeneği açıldı. Bu katıl neydi? Katıla bastığınızda burada Gold, gümüş üyelik ve altın üyelik var arkadaşlar. Gümüş üyelik kanalımıza yapacağınız direkt katkılar, yani 10 TL bir sigara parası bile değil. Bastığınızda direkt bana katkıda bulunuyorsunuz arkadaşlar kanalı geliştirmek için. Altın üyelikte ise kendinizi geliştirmek adına arkadaşlar. Ben size altın üye oldum. Zaten şu an 6 tane altın üyemiz var. Size ne onun adı? Altın üye WhatsApp grubunu alıyorum ve orada taktik olsun, kaşif olsun, coins olsun ki coins etkinliklerinde bu yatırdığınız parayı 50 kat çıkartacağınıza eminim.
Ben ne yedim?
Hamza hocam hoş geldin sen de.
Ben yazık.
Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ayrıca bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok fazla aşırı cidden bakın şurada 46 yazıyor gördüğünüz gibi. 46 tane hala okunmamış soru var. Yani eyvallah seviyorsunuz, sayıyorsunuz, yazıyorsunuz ama çok fazla soru olduğu için gözümden kaçıyor ve bunu daha değişik, yani ben şimdi sizlere sürekli cevap verdiğim için gold üyelerime de ayıp oluyor. Sonuçta ben onlara taktik anlatmak amacıyla bir araya getirdim. Hem destek oluyorlar hem de ben de onlara destek oluyorum ama tamam, ben kimseyi de boşlamak istemiyorum. İnşallah bunu değişik bir modelde oturtacağız arkadaşlar. Şimdilik sürpriz olsun. Şimdi gelelim 4-3-3 taktiğimiz arkadaşlar. Onu nerede gösterelim? Hadi şurada gösterelim. Evet arkadaşlar, ödüllü ligimize son artık 2 gün kaldı. 2 gün sonra ödüllü ligimizin videoları da gelecek arkadaşlar.
O seviyor musun? Babacığım, seviyor musun?
Efendim Hamzacığım. Evet, daha yok, daha başlamadı lig. Şimdi arkadaşlar 4-3-3 A kullanacağız. Kime nasıl kullanacağız onu da anlatacağım.
Kırmızı kart yemiş.
Yok, kırmızı kart yemiş, orada oynayamadı. <laughs> Şimdi arkadaşlar buranın dizilimi çok önemli. Burada gördüğünüz gibi hücumu yüksek olanları sağa sola yaydık. Hiç önemli değil sağa sol yazması. Hücumu en yüksek olanları sağa sola yaydık gördüğünüz gibi. Burada da Os'u buraya koyduk. Diğerlerini de orta sahalarınızı koyduğunuzda böyle görünecek ama biz en önemli, tabii şurada olmadığı için Modric, en önemli orta sahalarınızın 3 tanesini koyduk. İlla yeşil yanmasını beklemeyin. Hiç sorun değil. Yeter ki orta saha olsun arkadaşlar. Burada hücum, defansı en düşük olanları koyduk. Şöyle koyalım. Şunları bak mesela şöyle olsa tamam mı? Aa, burada stoper olmuş ama 48 çok ilginç. O da ilginç bir stoper olmuş.
Evet arkadaşlar, dizilimimizi yaptık. Burada da kalecimizi koyduk. Şimdi burada dediğim gibi hücumu en yüksek olanları sağa sola, pardon defansı en yüksek olanları sağa sola, en düşük olan fırsatçıyı ortaya koyduk. Yine hücumu en yüksek olanı ortaya koyduk. Kenarlara da normal şekilde orta sahalarımızı, iki yönlü orta sahalarımızı koyduk arkadaşlar. Bu iki yönlü olması, dost olması da şart değil. Hangisi en yüksek 3 tane ise onu alalım. Şimdi gelelim burada arkadaşlar en önemli kısımlardan bir tanesine. Burada yine Nisan 4-5-1 taktiğimiz devam ediyor. Bakalım patlayana kadar devam edeceğiz. Kanatları kullan arkadaşlar. Mevkilerimiz sabit. Alan markajı offside açık olacak burada. Offside sadece kaleyi görünce vur gelen taktiklerde kapalı yapıyoruz. Unutmayın bunu. Patlamayın çünkü. Arkadaşlar hakemler <laughs> Fiko uyarmıştı. Hakemi anlatmamışsın diye. Arkadaşlar hakem mavi yeşilse agresif. Maç çok önemliyse sarı hakeme agresif. Maçı yeneceğimiz garanti ise normal. Çünkü sarı hakem %50 kırmızı kart demek. Turuncu kırmızı hakeme de normal şekilde çıkıyoruz. Pardon arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl can alıcı yere arkadaşlar. Burası şöyle 65-66 da olur. Sıkıntı değil. Stilimiz arkadaşlar dengeli oyun. Hatta şöyle 58-59'a da yayabiliriz. Daha dengeli bir şekilde bir tık zaten ilerisi artık ofansif oluyor. Geliyoruz arkadaşlar. Burada da 74. Şimdi arkadaşlar bu şekilde dizilimimizi yaptık. Dostluk maçı deneyelim ama burada herkes şimdi 4-5-1 yapmıştır. Gerçi dostluk maçı aklımda kalmamış ki, aynen kalmamış. Maalesef atamadım. Uzmanlara gelecek olursak Fikret yine söylemişti. Burada hepsi 26 yaşında olduğu için burada uzman arkadaşlar ilk 11'in en yaşlı oyuncusu kaptanımız oluyor. Hücumu en yüksek olana friki vurdurduk. Hücumu en yüksek olana yine penaltı ile friki vurdurduk. Yine burada orta sahamızın en güçlü oyuncusuna da kornerimizi vurdurduk. Şimdi arkadaşlar bunu kime uygulayacağız? Bura. Unutmayın, buraya atlamayın arkadaşlar. Şimdi ev sahibiz, rakibimiz ofansif oynuyor. 2-3 rank üste kadar bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Eşit, sizden 3 düşük, sıkıntı yok. Size eğer ofansif geliyorsa yapabilirsiniz. Rakibiniz sizden 7, 8, 9 rank düşük, 4-5-1, 5-3-1-1, 5-3-2, 5-2-3 falan geliyorsa 7-8 ranktan bahsediyorum, unutmayın. Rakibiniz defansif geliyorsa rahatlıkla bunu yapabilirsiniz.
Deplasmandayız arkadaşlar. Rakipten çok üstünüz, rahatlıkla yapabilirsin. Rakiple eşitiz. Ofansif oynuyor, bunu yapma. 4-5-1, 4-2-3-1, 5-3-1-1 taktiklerini seç. Rakip bizden üstünse tabii ki yapmıyoruz. Bunu deplasmanda artık çok üstün zamanlarda bunu uyguluyoruz. Çünkü ofansif taktikler deplasmanda kolay kolay maç alamaz. Rank farkı olmadan şansa kadere alan veya işte şuraları gelelim şuralara. Pardon, yanlış oldu. İşte adam ne yapıyor mesela? Deplasmanda 4-3-3 yapmak istiyor ama buraları defansa yardım et diyor. Getiriyor buralara arkadaşlar, dengeli diyor. İşte dengeli diyor. Böyle bir oyun, saçma sapan bir şey seçip de verim de alan var, patlayan da var. Ben tasvip etmiyorum. Bunun en güzel halleri, ideal halleri arkadaşlar benim daha demin anlattığım şekilde. Kafanız karışmasın. Şurayı tekrardan oturtayım sizlere. <laughs> Şimdi bak şöyle yapmış, böyle yapmış diye atlayanlar patlayanlar olmasın. Burayı hemen düzelteyim. Bir de özel kardeşlerime tekrardan buraları okuyayım. Yine burada dengemiz tamamdı. Şurada da 74, 75 rahat böyle iyi arkadaşlar. Şimdi özel arkadaşlarım için baskı, rakibe yakın oyunu 66, stilimiz dengeli 59, tempomuz yüksek hızda paslaşma 75 arkadaşlar. Offside tuzağı da açık, kanatları kullan yapacağız. 4-3-3 A taktiğimizde. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı taktiklerimiz devam ediyor. Haziran ayında da bu taktiklerin tekrar üstünden geçerek güncelle güncel artık her ay güncel rahatlıkla o ay içinde kullanacağınız taktikleri elden geçirip sizlere sunacağız arkadaşlar. Daha güzel, verimli bir kanal olmaya devam edeceğiz. Şu an herhalde bu kadar detaylı, bu kadar çok taktik veren bir kanal yoktur arkadaşlar. Kanalımın adına söylemiyorum. Sizler için denediğim tüm taktikleri ve verimini aldığım tüm taktikleri sizlere sunuyorum. Bunu anlattığım şekilde kullanırsanız arkadaşlar %80, %85 verim alırsınız. Tabii ki bunun %20 iç formasyon, rakibin yaptığı taktik, bunlar da oyun şansınız, kırmızı kartlar, bunlar da %20'ye etki eden faktörler. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar kardeşimiz Emircan bir lig kurdu arkadaşlar. İngiltere 2. Lig'e girmek isteyen varsa menajer ismini açıklamalara yazacağım. Oradan menajer ismini yazarak gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Seviyorsunuz.